Videomuza hoş geldiniz. Yalı Çapkını dizimizin yeni bölümünde Ferit yaptığı hatanın bedelini Seyran'ı kaybederek en ağır şekilde ödüyordur. Ferit Seyran'ı tekrardan kazanana kadar da durmayacak. Ferit'in Seyran'a olan aşkını gören Halis Ağa tekrar ikiliyi bir araya getirmek için harekete geçecek. Öte yandan Kaya Suna'ya gerçekten aşık olmuş durumda. Ancak kendisini inandırmak biraz zaman alacaktır. Nüket ise köşeye sıkışacak. Halis Ağa Nüket hakkında da önümüzdeki bölümlerde hüküm verecek. Konakta bir bir yaprak dökümü gerçekleşecek. Orhan içindeki boşluğu Dicle ile dolduracaktır. Ancak ikisinin de hevesi kursağında kalacak. Öte taraftan Pelin oynadığı oyunun kurbanı olacak diyelim ve analizimizi burada sonlandıralım. Dizinin yeni gelişmelerinden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız.